Davalara gelince biz üyelerimizin noter vekalet ücreti de dahil mahkeme açtıklarında bugün diğer sendikalar 6.000 lira para alıyor. 1200 lira kadar da bir noter masrafı var. Bizde sıfır. Sadece biz davasını açıyoruz. Tek kuruş para almıyoruz. Eğer ceza davası değilse, kendi özel davası değilse, gerçekten bir haksızlığa maruz kalmış, kaybetmiş ama haksızlığı nedir? İdari bir konuda. Yani gitmiş biriyle tartışmışsa bunu ben karşılayamam 30 bin lira. Davayı kaybetsek dahi biz ödüyoruz. Bakın kaybetme parasını ama idari bir konu. İdarenin bir durumunda onun ayrıntısı var. 700'e yakın dava açtık. 15 bin üye de 700 büyük bir rakam. Diyeceksin ki sizin üyeleriniz bu kadar mağdur mu oluyor? Hayır. Bunların 600'ün üstündeki başka sendikada para istedikleri için, davalarını açmadıkları için, ilgilenmedikleri için istifa etmiş, gelmiş, bizden önce mağdur ve biz onun davasını açmışız. Yani ve büyük bir rakam 700.